Ponçikplay.
Chloe ne yapıyorsun?
Gördüğümü yapıyorum.
Aa, resmine bakayım. Hatta fotoğrafını çekeyim.
Hayır, bakamazsın. Seni müdüre söyleyeceğim.
<gasps> Hayır! Müdüre söyledikten sonra.
<laughs> Neden? Altı üstü onun resmini çektiğim için neden beni 2 hafta okuldan uzaklaştırdılar? Neden? Ah, akumam için çok güzel bir av. Onu akumalaştır küçük akumam. Ve onu bir kötü biri yap. Hi hi hi. Tiki gördün mü? Alya yine Chloe yüzünden akumalanmış. Ama dönüşme zamanı. Hadi yapalım. Tiki benekler. Onun şimdi akumasını çıkarmamız lazım ama akuması nerede? Neyse, önce ona tuzak kurmalıyız. Ladybug, senin mucizeni alacağım. Ha ha ha. Lucky Charm'ımı şu an yapamam çünkü yoksa zamanım eski haline gelir. Şu an akumasının nerede olduğunu düşünmeliyim. Dur. Kaçmamız lazım. Güvenli bir bölge olunca akumasının nerede olduğunu düşünmemiz lazım. Tırmanalım. Hemen tırmanmamız lazım. Bizi bulmadan. Tamam. Bence akuması telefonunda. Tam orada aşağıda. Evet, telefonunda bence de, çünkü gerçekten orada tek yapabildiği insanları dondurmak falan. Ama öncelikle dikkatli olmalıyız. Lucky Charm'ımı uygulamayacağım.
Şimdi onun yanına gitmeliyiz ve akumasını almalıyız. Ama önce Lucky Charm'ımı uygulayacağım. Ama önce onun yanında olmam lazım. Nerede? Tabii ki akumalandığı yerde. Hemen gidiyoruz. Evet.
Neredesin Ladybug? Senin mucizeni alacağım.
Buradayım.
Bu sefer ben kazanacağım.
Asla, asla ama asla Hulk mod'a kanmayacağım. Hep Hulk mod'un tek istediği bizim mucizelerimiz. Ama önce Lucky Charm'ımı uygulamam lazım. Lucky Charm. Dur. Lucky Charm. Bununla ne yapabilirim ben? <gasps> Bir bakınayım. <gasps> Tabii ya. Kendi evime gitmem lazım. Ama hemen gitmeliyim beni bulmadan. Mary, Ladybug, neredesin? Seni yakalayacağım. Şimdi gidip interneti kesmem gerek bunu birleştirip. Yani interneti bununla kesmem gerek. İnternet şeyi nerede? Aha. Şimdi hemen yapıyorum. Ha. Şimdi interneti gitmiştir. İnternetsiz sonuçta bir şey yapamaz.
Ah, çalışmıyor.
Şimdi hemen onun yanına gidip güçsüz kaldığı için onu bu Lucky Charm'ımla tablet telefonunu kırmam lazım.
Çalışmıyor.
Aha! Şimdi seni buldum. Artık hiçbir şey yapamazsın. Çünkü artık internetin yok. Şimdi de anladın galiba ne yapacağını. Ama şimdi yo-yomu alıp kıracağım. Aa, ya. Tam kullanırken direkt Uğur Böceği onun telefonunu kırdı. Hayır! Aa! Görüşürüz Akuma. Artık kötülük yapamayacaksın. Dürürü, dürürü, dü, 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 dü. Yakaladım.
Ladybug, Senin çok büyük hayranınım. Fotoğraf çekinebilir miyiz?
Aa, yapamam şu an. Maalesef ama senin için yapabilirim. Dönüşmek üzereyim. Bir dahaki sefere olur. Görüşürüz.
Görüşürüz Ladybug.
Böcek gider.
Ah Alya, seni görmek çok güzel. Seni kırdığım için çok özür dilerim.
Ama bir şey değil. Akumalansam bile bir şey olmaz. Sonuçta iyi ne yapacağımı öğrendim. İstemesem bile bir daha resmini çekmem.
Sorun değil Alya.
Like, like, like istiyorum. Abone istiyorum. Like, like, like istiyorum. Abone istiyorum. Bye bye. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve hikayemizi sevmişsinizdir. Daha fazla Uğur Böceği ile Kara Kedi videosu istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.